Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte graf teorisi derslerimize devam ediyoruz. Bugün üç tane kavramdan bahsedeceğim sizlere. üç tane çok basit kavramdan. E, ve şunu söyleyeyim, geçen videoda şu komşuluğa adjacent, adjacent diye okunuyormuş. Ben ne dedim tam hatırlamıyorum ama adjacent diye okunuyormuş. Onu bir düzeltelim ve bugünkü e, kavramlarımıza bir göz atalım. Dediğim gibi çok basit olacak. Daha sonra işte bunları öğrendikten sonra bu kavramlar son artık. Ondan sonra türleri var. Graf türleri, bazı çeşitleri var işte temel, basit, pseudo gibi bazı türleri var. Onları göreceğiz. Sonra derece, matrik, işte matrisleri var bunların. Onları göreceğiz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. İlk önce e, ayrık düğüme bakalım. Ayrık. Ayrık düğüm. Birçok yerde e, şöyle çıkar. Hani benim baktığım birçok kaynakta e, Türkçe olmasına rağmen izo, hani İngilizceleri kullanılır. Isolated. Isolated e, vertex şeklinde e, geçiyor. Yani izole, ayrı, izole, kendi e, dünyasında gibi düşünebilirsiniz. Bir graf var. Şöyle çizelim mesela. Bu bir e, ya da bir demeyelim. Şu A diyelim. A, B, C ve D. Şimdi C ile B bir yol olsun. Aralarında bir hat olsun. A ile C'nin arasında bir hat olsun. A ile B'nin arasında da şöyle bir hat olsun. Ne oldu? D açıkta kaldı. İşte bu D ayrık düğümdür. Tamam. Çok ya basit, çok temel bir şey. Yine F, G ve H'miz var. F ile G birbirine bağlandı. H ne oldu? Dışarıda kaldı. İşte bu H ayrık düğümdür. Ayrı. Kimseyle hat bulunmayacak. Kimse onunla hat yapmayacak. O ayrı, izole o şekilde dışarıda duracak. Bu. Bu kadar. Sonraki bir kavramımız çevrim. Çevrim. Bunun İngilizcesi de yanlış hatırlamıyorsam e, yani loop diye geçiyor. Bildiğiniz hani loop, döngü olan loop, çevrim diye çevirmişler. Döngü de, yani döngü olarak da bahsedebiliriz. Çevrim nedir? Yine bir graf alalım. Şöyle beşgen şeklinde bir graf alalım. Ee, bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde isimlendirelim. dört ile iki bağlansın. bir ile iki bağlansın. bir ile üç bağlansın. bir ile iki, üç ile iki bağlansın. Bu şu an bir graf. Şu an beş ne? Ayrık düğüm. Ayrık bir düğüm. beş de gelsin. Mesela beşten bir hat çıktı ya. Dönsün tekrar kendisine. Bu çevrimdir. Bu çevrim. Loop, döngü. Aynısını bunlar da yapabilir. Mesela iki bir şey daha yapar. ikiden çıkar. Hop tekrar ikiye girer. Bu da bir çevrimdir. Yani bir düğümden bir hat çıkacak. Dolaşıp tekrar kendisine gelecek. Mesela birden çıksın. Dolaşsın. Komple dolaşsın, dolaşsın. Tekrar bire gelsin. Bu da bir çevrimdir. Hani bunların şeyi önemli değil. Bu yuvarlak oldu, bu yıldız şeklinde oldu falan önemli değil. Bunların şekilleri hiç önemli değil. Yeter ki e, başladığı yerden geri bitsin. Yani birden başlıyorsa birde bitsin. ikide başlıyorsa ikide bitsin. Yeter ki başladığı noktaya dönsün. Bu önemli bizim için. Buna biz çevrim diyoruz. Başladığı noktada bitmesine çevrim diyoruz. Son olarak da paralel hat. Paralel hat. Bunun İngilizcesini şu an tam bilmiyorum. Direkt paralel edge diye mi geçiyor? Emin değilim. Bir şey diyemeyeceğim. Paralel hat dediğimiz şey nedir? Ee, bir graf var. Tamam mı? Yine A, B, C ve D diyelim. A ile B bağlandı. B ile D bağlandı. C ile A bağlandı. D ile C bağlandı olsun. D ile C bir kere daha bağlandı. Yetmedi, bir tane daha yaptı. Şöyle bir tane daha bağlandı. İşte biz bunlara paralel hat diyoruz. Bu üç artık paralel hat oldu. Mesela A ile B de şöyle bağlanabilir. Bakın bununla, şunla, şu paralel hat. Burada da şu, şu ve şu paralel hattır. Paralel hat yani birkaç tane olacak. Tekrar edelim. Ayrık düğüm. İşte diğer noktalar, diğer düğümler birbiriyle hat oluşturacak. Bir tanesi oluşturmayacak. Oluşturmayana ayrık düğüm diyoruz. Bir tane olmak zorunda değil tabii. Böyle bir ikisi tane olabilir. Kalan hepsi oluşturmayabilir. Biz de oluşturmayana ayrık düğüm diyoruz. Hat yapmayana ayrık düğüm, düğüm diyoruz. Çevrim başladığı noktadan dolaşacak, dolaşacak. Yine başladığı noktaya gelecek. Başladığı noktadan yine başladığı noktaya, ay, bitiş noktasıyla başlangıç noktası aynı olacak. Paralel hat dediğimiz şey de iki düğüm arasında birden fazla hat varsa o birden fazla hat paraleldir. Mesela benim evim burası.
Ee, mesela şu, en burada üç şeyden bahsettik. Ee, şöyle bir örnek yapalım. Mesela ben bir sitede oturuyorum. Şöyle bir site hayal edelim. Diyelim ki şöyle bir sitede oturuyorum. Mesela burası kapalı olsun. Burayı polis kapattı. Burası kapalı bir yol. İşte bazı yollar e, kapatıldı. Tamam mı? Ben şimdi, benim evim burası. Burası da benim arkadaşımın evi. Ben şimdi arkadaşımın evine gitmeye çalışacağım. Evimden çıkarak bakın arkadaşımın evine şöyle diyelim kapısı şurada olsun. Böyle gidebilirim. Ve ay, ayrıca hani ben evimden çıkıp arkadaşımın evine şöyle de gidebilirim. İşte bu ikisi paralel hattır. Tamam. Ee, şimdi şunlar biraz kafa karıştırıcı olacak. Şunları biraz silelim. Buraların kapalı olduğunu hayal edelim. Bunlar farklı evler. Şimdi ben arkadaşımın evine şöyle iki şekilde gidebiliyorum. O zaman bu ikisi paralel hat. Mesela ben bu eve hiçbir şey yapmadım. Yani bu ev, yani eve gitmiyorum ben. Bir yolla bağlantılı değil. O zaman bu ev ayrık düğümdür. Mesela bu da ayrık bir düğümdür. Bu da ayrık bir düğümdür. Bu da ayrık bir düğümdür. Niye? Çünkü ben sadece arkadaşımın eviyle bir git gel içerisindeyim. Arkadaşımın eviyle hat yapmışım. Diğer hepsi ayrık düğümdür. Çünkü ben oralara bir hat çekmedim. Mesela diyelim geldim, çıktım evden, gittim. Arkadaşımın evine geldim. Arkadaşım evde yokmuş. O zaman ben kendi evime geri döndüm. İşte bu mor olan da çevrimdir. Çünkü ben buradan evimden başlamıştım. Hop dolandım, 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 dolandım sitede geri evime döndüm. Bu çevrimdir. Arkadaşımın evine gittiğim yollar paralel hatlardır. Herhangi bir bağım, hattım olmayan evlerde ayrık düğümdür şeklinde çok güzel bir örneklendirme yapabiliriz. Bakın bu üç kavramı öğrendik. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda dediğim gibi e, türlerle ve e, derece gibi farklı kavramlarla devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.